Merhaba, oyunumuza hoş geldiniz. Yeni oyunumuzun ismi Yaşlı Teyze, Canavar ve Samuray. Oyunumuz için hazır mıyız?
Evet.
Peki, hazırsak o zaman oyunumuzun kurallarından bahsediyorum. Bu oyunu bu akşam tam dört kişi oynayacağız. Ee, dört tane, üç tane hareketimiz var bu oyunda. Birincisi yaşlı teyze. Yaşlı teyze bir hareket belirleyelim. Nasıl bir şey olabilir? Mesela şöyle sandalyesinde sallansın yaşlı teyze. Yaşlı teyze sandalyesinde sallanırken canavar gelip onu korkutursa, ooo, canavarın hareketi de bu olsun, ooo, hareketi olsun. Korkutursa yaşlı teyzeyi bayıltıyor. Kazanan kim oluyor bu durumda? Canavar oluyor. Eğer canavar da samuray karşılaşırsa, samurayın hareketi ne olabilir? Bir kılıcı vardır samurayların. Şöyle onu ortadan keser ve canavarı yok eder. Ee, bu durumda kazanan kimdir? Samuraydır. Peki samuray yaşlı teyzeyle karşılaşırsa olay ne olur? Yaşlı teyze samuraya kızar ve kazanan yaşlı teyze olur. Şimdi biz bu oyunu bu akşam dört kişi kendi aramızda oynayacağız. Mesela ben Fatoş'la yarışayım. Öykü ve Güray da kendi arasında yarışsınlar. Hareketlerimizi hatırlıyoruz değil mi? Üç tane karakterimiz var ve üç tane de hareketimiz var. Herkes kendi içinden bir düşünsün. Ben şunu olacağım, karşı taraf bu olabilir diye böyle bir strateji belirleyin. Ve içimizden kazananlar birlikte oynayacaklar. Bakalım bu akşamın kazananı kim olacak? Ve herkes hareketini belirledikten sonra birinci grup e, Fatoş, sen ve ben olalım. İkinci grupta Öykü ve Güray olsun. Şimdi Fatoş hazırsan bir, iki, üç dediğimde üçte birlikte hareketlerimizi yapacağız.
İstersen burada bir, iki, üç veren, yönergeyi veren Öykü olsun.
Tamam. Daha adil olur değil mi?
Biz de onlara verelim yönergeyi.
Peki. Öykü.
Hatta sizi de ana ekrana alalım mı?
Olur. Çok güzel olur.
Fatoş.
Olur. Spotlight yapalım kendimize. Nasıl yapıyorduk Spotlight'ı? Geliyorduk, ekrana tıklıyorduk ve Spotlight for Everyone yazan yere basıyorduk. Evet, Tülay senin için de yapıyorum. Add Spotlight'a basıyorum bu kez ve ikimiz ana ekrandayız.
Peki daha adil olması için Öykü bize hazırlar mısın oyuna?
Peki. Hazır mısınız arkadaşlar? Üçten geriye sayıyorum.
Hazırız.
Üç, iki ve bir.
Hı!
Evet, kazanan evet Fatoş oldu.
Yaşlı teyzeyi korkuttuk mu?
Peki Fatoş'u unutmuyoruz ve şimdi ikinci grubumuzu alıyoruz.
Peki.
O zaman ben şimdi Remove Spotlight yapıp kaldırıyorum kendimizi ve Öykü seni alıyorum.
Ve Gülay'ı alıyoruz.
Gülay seni alıyorum. Evet, hazırsanız bu kez de ben sayabilirim. Hazır mısınız?
Peki Fatoş, sen say bakalım üçten geriye.
Üç, iki, bir.
Aa, kazananı yok bu grubun.
Oo.
İki, iki, iki tane samuray birbirini yenemez ki. Peki bir hak daha verelim o zaman.
Evet. Hazırsanız başlıyorum. Üç, iki, bir.
Evet, kazanan.
Öykü.
Ben kazandım.
Çünkü
Evet.
Samuray yaşlı teyzeye dokunamadı.
Evet, kızlar. Peki şimdi kim kiminle yarışıyor? Öykü ve Fatoş.
Fatoş.
Evet Fatoş, Gülay'ı alalım ekrandan ve seni koyalım.
O zaman evet. Şimdi Remove Spotlight'la Gülay'ı kaldırıyorum ve kendimi Add Spotlight'la ekliyorum. Tülay.
Peki Gülay, sen saymak ister misin diyecektim ben de
Evet.
Hadi ben.
konuk olarak. <laughs>
Üç, iki, bir.
Evet, kazananımız Samuray.
Ben oluyorum Fatoş. Teşekkürler. Teşekkür.
Bu akşamın kazananı Öykü.
Bravo. Bravo. Evet. Şimdi tekrar hepimizi ana ekrana geri döndürüyorum.
Evet, kalabalık gruplarda da çok eğlenceli bir şekilde oynatabileceğiniz bir oyuna bu akşam yer verdik. Bu oyunumuzu çok daha kalabalık gruplarda odalara gidip bir strateji belirlemelerini isteyip daha sonra ana ekranda e, bizim yaptığımız gibi oynatabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı,
Videolarımızı beğenmeyi,
Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kalın.